Merhaba, hoş geldiniz. Ben Bob Proctor. Uzun zamandır dünyanın her yerinde seminerler verdim. Ama The Secret yani sır yayılmaya başladığında neredeyse her seminerimde bir erkek veya kadın yanıma gelir oldu. Beni bir kenara çekip kimsenin onları duymayacağı şekilde konuşmaya çalışıyorlardı. Tam olarak nerede olduklarını bildikleri için çekim yasasının işe yaradığını söylüyorlardı ve özel bir kişiyi hayatlarına çekmek için de yasanın işe yarayıp yaramayacağını bilmek istiyorlardı. Benden gelen cevapsa hep aynıydı. Evet, kesinlikle evet. Bu yüzden bunu bilmek isteyen birçok insan var diye düşündüm ve anlatmaya karar verdim. Bu aslında yasanın işleyiş şeklini de tüm açıklığıyla gösteriyor. Çekim yasasıyla ilginizi çeken kişiyi kendinize çekersiniz. Şimdi bir görselle anlatmaya çalışacağım. Başlık elbette istediğiniz kişiyi hayatınıza çekmek. Bir kağıt alın ve ortasına bir daire çizin. O dairenin içine benim kadınım ya da benim erkeğim yazın. Hangisini çekmek istiyorsanız. Sonra dairenin etrafına çizgiler çekin. Daireniz bir güneşe benzesin. Ve sonra doldurmaya başlayın. Her bir çubuğun işaret ettiği noktaya istediğiniz kişinin niteliklerini yazmaya başlayın. Örneğin ilk olarak o kişinin özgür olmasını istersiniz, tıpkı sizin gibi. Ve aynı zamanda mutlu bir insan istersiniz. Kim sürekli üzgün suratlı biriyle birlikte olmak ister ki? Bu bazı insanlara mantıksız geliyor. Ama yasayı anlarsanız, hepimizin tamamen aynı gücün ifadesi olduğumuzu ve bu gücün öncelikle titreşim yasasına göre işlediğini, o zaman konuyu daha iyi kavramanız mümkün. Yalnızca sizinle uyumlu titreşimde olanı kendinize çekebilirsiniz. Nazik bir insanı, sizi önemseyen, sizi koruyup kollayan iyi birini hayatınıza çekmek istersiniz. Bunu anlıyorum ama şimdilik aklınızda bir yüz belirlemeyin. İyi görünümlü, sağlıklı gibi ifadeler yazabilirsiniz. O kişinin maddi bağımsızlığı olması da o niteliklerden biri olabilir.
İstediğiniz nitelikleri yazdıktan sonra işiniz bitiyor. Ama tekrar hatırlatayım, bir yüz belirlemeyin. Çünkü o zaman o kişinin aklını karıştırmış olursunuz. Bunu yapmaya hakkınız yok. Bunun yerine biraz daha nitelik yazabilirsiniz. O kişiyle birlikte zaman geçirdiğinizi hayal edebilirsiniz. Bu hayali kişiyle zihinsel olarak sohbet ettiğinizde o kişiyle aynı titreşime girmeye başlarsınız. Bunu düzenli olarak yaparsanız, evrenin size tam olarak istediğiniz kişiyi göndereceğini anlarsınız. İstemediğiniz özelliklerde insanları kendinize çekiyorsanız, kendinize bir baksanız iyi olur. Çünkü ilgilendiğiniz tek kişi sizsiniz ve başka bir kişiyi asla değiştiremezsiniz. Aslında kendinizi değiştirmenin ne kadar zor olduğunu anladığınızda başka birini değiştirmeye çalışmayı bile istemezsiniz. Şimdi o özelliklerini belirlediğiniz kişiyle zaman geçirdiğinizi, birlikte yemek yediğinizi, uyuduğunuzu, gezdiğinizi düşünmeye başladığınızda ve zihinsel olarak o titreşime uyumlandığınızda o kişinin hızla hayatınıza girdiğini göreceksiniz. Bunu deneyin. Bir de şunu hatırlayın, istediğin şeyi değil, olduğun şeyi çekersin. Şimdi bunu bir düşünün. İstediğiniz şeyi kendinize çekmek istiyorsanız, kendinizi zaten onunla birlikte görmelisiniz. Hayal gücünüzü kullanın ve hayal ettiğiniz kişiyle zaten birlikte olduğunuzu görün. Bunu anladığınızda işler çok kolaylaşacak. Bu zihninizi belirli bir frekansa çekecek. Arzuladığınız kişi o frekans üzerinden size gelmeye başlayacak. Siz de ona doğru ilerlemeye başlayacaksınız. Bu istediğiniz her şey için geçerli. İstediğiniz şeye dönüşmelisiniz. Zihninizi isteğinizle uyum içinde tuttuğunuz anda ona zaten sahip olduğunuzu anlamalısınız. Bunun fiziksel formda tezahür etmesi sadece biraz zamana bakar. Forma bürünmesi sadece biraz zaman alır. Buna enerjinin sürekli dönüşümü denir. Bu bir yasadır. Evrenin ilk yasasıdır. Bunu yapın. Kendinizi istediğiniz kişiyle görün. Ben Bob Proctor. Teşekkür ederim.